Şimdi olay yerinde bulunan görgü tanığı olan bir isimle, Garip Çelik'le konuşacağız. Ee, Garip Çelik, e, merhabalar, geçmiş olsun diyelim öncelikle. Siz neredeydiniz olay anında ve ne oldu, anlatır mısınız bize?
Evet, tabii ki merhaba. <clears throat> Ee, biz sabah e, saat beş civarında e, Suruç'a vardık. E, kahvaltı yaptık, yemeğimizi yedik. E, ufak bir toplantı yaptık. Ondan sonra e, basın açıklamasına geçtik. O esnada ben çekim yapıyordum. Basın açıklamasını. E, tam böyle e, sitenin içine girdim. E, fotoğraf e, çekmeye çalışırken çok şiddetli bir e, patlama oldu.
Sizin tam bulunduğunuz alanda mı oldu?
E, ve e,
Ee, Sayın Çelik, bir iki sorumuz var olayı daha iyi anlayabilmek için. Hangi basın toplantısından, e, açıklamasından daha doğrusu söz ediyorsunuz ve tam neredeydiniz?
tabii ki.
Amara Kültür Merkezi önünde olduğu söyleniyor.
E, evet, tam Amara Kültür Merkezi'nin önündeydik. E, S P'li gençler e, basın açıklaması yapıp e, hangi koşullarda e, yeni inşaat süreci için hangi koşullarda Kobani'ye geçeceğiz ve e, kaymakamlığa başvuracağız. Tam o bilgileri e, verirken e, tam da basın açıklaması bitmek üzereydi. Son anonslarını yapıyordu. E, o esnada tam ben de e, fotoğraf çekmeye çalışırken çok şiddetli bir patlama oldu ve cesetler her yere e, yayıldı. E, hatta cesetlerin altında kaldık. Yani o derece şiddetli bir patlamaydı. Ve bir an her yer e, toz duman içerisine girdi. Yaralılar, parçalanmış e, insan cesetleri. E, dehşet bir andı o.
Aa, evet, e, siz de tam olayın ortasındaydınız, çok yakınındaydınız e, anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet. Evet.
O basın açıklamasının yapıldığı alandaki kalabalık, e, kalabalığın bulunduğu yerde mi tam patlama meydana geldi ya da biraz uzağında mı?
Evet. Evet, şu, şu anda ezan okuyor, sesinizi tam alamıyorum ama e, tam basın açıklamasını yaparken e, o an e, patlama oldu. Ama e, şöyle bir şey var, yani e, patlama diyoruz ama patlamanın şekli tam olarak şu anda çözülmüş değil. Canlı bomba da olabilir, e, bomba da konmuş olabilir. Çünkü e, profesyonel de e, hazırlanmış bir şeydir. Yani tam kitlenin tam ortasında, yani e, bu daha önceden tasarlanmış bir şeydir. Tam böyle e, kitlenin tam ortasına e, e, o patlama e, oldu. E, artık yani intihar saldırısı da e, farklı bir şeydir. Daha bunu e, çözemedik, bilmiyoruz.
Evet, Suruç, Şanlıurfa'nın Suriye sınırında bulunan ilçesi. Ee, Sayın Garip Çelik görgü tanığı olay anında oradaydı. Hatta patlamanın meydana geldiği yerdeydi, bize bilgileri aktarıyor. Ee, Garip Çelik, e, patlama sonrasında neler yaşandığını da aktarabilir misiniz? Çok sayıda ambulansın sevk edildiği bilgisi geçiyor e, ajanslardan. Ee, siz etrafa...
Gerçekten çok büyük bir kargaşa. İnsanlar çoğunlukla ilk başta ben e, kamera elimdeydi, yani e, E, insanlar şoka girdi. Bir an insanlar ne yapacağını bilmiyordu. Kitle ilk önce yani sağa sola, sonra insanlar belli bir e, müddetten sonra kendine geldiler. E, yaraları e, taşımaya başladılar. E, tabii bu çok kötü bir durum. Sonra işte e, ambulanslar çok geç geldi e, ve polis e, polisler geldi. E, araçlar e, yaraları, cenazeleri almak istemedi. E, bir kargaşa çıktı. E, sivil polislerin araçları geçerken e, halk dedi cenazeleri e, polis, sivil polislerin aracına bindirmek isterken polisler havaya ateş etti. Orada orada bir kargaşa, olumsuz bir şey yaşandı. E, ama bu olumsuzluk hala da devam ediyor. İnsanlar ağlayarak geliyor. Çünkü e, gerçekten burada çok e, vahşice planlanmış bir e, olaydı ve sabah biz e, gelirken e, yolda kontrol yoktu ama bizden sonra gelen otobüslerde e, polisler e, özel araçları e, beklettirdi. Bunun ne için yaptığını tabii bilmiyoruz ama e, bu planlanmış bir e, e, organizasyon, yani planlanmış bir
Siz böyle olduğunu düşünüyorsunuz. Peki siz nereden geldiniz Suruç'a ve yolda kontrol yoktu diyorsunuz?
Biz İstanbul İstanbul'dan iki sinema kolektif adına geldik. Kobani'ye geçip belgesel, işte Kobani yeni inşa sürecinde belgesel çalışmasını yürütmek için ben İstanbul'dan geldim. Dün yola çıktık. Bu sabah saat beş buçukta Suruç'a vardık.
Peki bir kez daha tekrarlayabilir misiniz? Amara Kültür Merkezi önünde dedik, bir basın açıklaması yapılıyordu dedik. Kim gerçekleştiriyordu o basın açıklamasını?
Evet.
Sizden bir kez daha duyabilir miyiz acaba?
Ee, tabii ki bu organizasyonu sağlayan e, tabii kolektif bir çalışmaydı ama genellikle e, S P e, gençliğiydi. E, Suruç'a gelme nedenleri e, yeniden Kobani'ye inşa etme e, ile ilgili çalışmaları vardı. üç dört e, birim oluşturmuştuk. İşte sinema, çocuklar için oyuncak, park, inşaatta çalışan, yani dört birimdi. E, kolektif bir çalışmaydı. İstanbul'dan e, dün e, yola çıktık. Sabah saat beşte buraya vardık. Bir sorun yoktu ama e, sonuçta yani ben de iki tane arkadaşımı burada kaybettim.
Evet.
E, yani bu, bu planlanmış bir, e, başka diyecek bir şey bulamıyorum yani gerçekten.
Başınız sağ olsun. Ee, peki bir canlı bomba olma ihtimalinden de söz ettiniz. Siz gözlemleyebildiğiniz kadarıyla, tabii resmi kanalların ancak açıklamalarıyla bunlar netleşebilecek ama tam kitlenin ortasında patlamanın meydana gelmesi dolayısıyla böyle düşündüğünüzü söylüyorsunuz, doğru mu?
Evet. Yani şöyle ben, e, bu bir bireysel bir şeyimdir, yani herhangi bir bilgim yok, yanlış e, anlaşılmasın. Çünkü e, patlama olurken ben e, kameram açıktı, ben çekim yapıyordum. E, yani e, patlama şekli böyle üst, yani böyle alttan üste doğru, yani e, kitlenin ortasında e, mantık olarak yani bir poşetin ya da çöp torbasının olması e, ben şey görmüyorum, yani mantıklı gelmiyor. Ama yine de olabilir ama o ihtimal de vardır yani bir e, O, o da vardır yani, o da olmuş olabilir yani. Çünkü kitlenin tam ortasında yani basın açıklaması, e, önde sinemalar falan, e, tam ortasında patlama oluyor.
Peki
Bu biraz e, planlanmış e, bir şeydir yani.
siz fotoğraf çekmek için biraz uzaklaşmış mıydınız kitleden?
Ee, ben tam ön taraftaydım.
Kalabalıktan.
Ee, yani cesetler o, o derecede yani.
Evet, peki.
Yani çok şiddetli bir patlamaydı. Yani kitle böyle yarıldı yani.
Siz e, iki arkadaşınızı kaybettiğinizi söylediniz. Doğru mu anladık acaba?
Evet.
E, başınız sağ olsun. İstanbul'dan birlikte gittiğiniz arkadaşlarınız mıydı bu proje için?
Teşekkür ederim. Evet, birlikte yolculuk, evet, birlikte yolculuk yaptığımız arkadaşlar.
Peki e, Sayın Çelik, başınız sağ olsun. Size de çok geçmiş olsun e, diyelim.
Teşekkürler, çok teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin.
Sağ olunuz. Olay sıcağı sıcağınayken ve siz de aslında acılıyken bize bu bilgileri aktardınız, yayınımıza bağlandınız.